Oho, selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasıl bir giriş ben anlamadım ki. Tam taksici giriş olmadı mı? Selamünaleyküm abi, hoş geldin falan. Neyse, City Car Driving'de yine devam ediyoruz. Taksicilik yapacağız yine. Hemen şuradan işe başlamak diyeyim. Marşımız gereken marşımıza basalım. Arabanın aküsü sıkıntılı biraz. Zor basıyor. Şöyle bir park yakalım da. Arabamızın içini görüyorsunuz. Taksimetremiz burada hemen yine. Şöyle içini gezdikten sonra seri bir şekilde yolumuza çıkabiliriz. Emniyet kemeri takmayı unutmuyoruz. Her ne kadar <laughs> Şahin de korumasa da. <laughs> Şöyle çıkalım abi. O dönüşü yapacakmışız buradan. Vum, vum. Allah. Dedim araba durmayacak. <laughs> Hadi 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 hadi. Sağa girebilir miyiz? Bence girebiliriz. Bak, şu adam solda durmasaydı ben o aradan geçip kırmızıdan geçecektim yani. Aradan girip. Ama o durduğu için girmeyeceğim mecbur. Çünkü araba geçmeyecek oradan. Hadi hadi. Hadi bak. Sabahtan akşama kadar direksiyon başındayız burada ya. Gözünü seveyim bas ya. Allah Allah. Taksimetreyi açtım, yazıyor taksimetre ha. Ona göre yani. Adam bayağı da uzaktaymış ama. Buradan sağa dönmeyecekmişiz ya. Ben buradan sağa döneceğiz sandım ama. Hadi lan. Adam sola gelecekti. Ben ortadan geleceğim işte. Ne yapmışım yani?
Oğlum siz gitmiyorsunuz galiba ya. Şu arabalar o kadar şey kullanmayın ya. Korkak kullanmayın hemşerim. Acık basın da. Vites girmedi lan ilk başta. <laughs> Oğlum yolcu da bayağı uzakmış moruk ya. Dedi ki nereye gidiyorsun lan, bu tip ne böyle hemşerim? Neyse hoş geldiniz. Adres neresi acaba? TAKSİ LAZIMDIR ABEYY. Bak frene az basıyorum da araba durmayacak ki oğlum. Nasıl şey yapayım, ani frenleme diyor. Ne kadar basayım yani? Baksana sol altta. Frene şu kadar basıyorum. Adam diyor ki ani frenleme. Bu kadar basmıyorum ya oğlum. Ayağımı hafif debriyajdan kaldırıyorum, diyor ki ani hızlanma. Frene az basınca da araba durmuyor oğlum. Aa oğlum. 20 yaşında araba yani. Araba benle yaşıt anasını satayım. Tı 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 tı. Bak kalkar kalkmaz arabayı ikiye atıyorum yani. Yavaşla, hop ikiye aldım. Devam ediyorum. Bu ne lan, minibüs mü? Yok lan. Zerzavatçı arabasıymış. Üf, Mercedes de güzelmiş ha, ML. Bunların ML AMG'leri var, 55, V8 falan böyle rezalet gidiyor şey. Canavar gibi. Oğlum yakacak diye arabayı basmaya mı korkuyorsunuz, anlamıyorum ki siz de ya. Hadi ben müşteri alacak diye basamıyorum da arabayla. Bak bak durmuyor oğlum araba, vallahi durmuyor ya. Şuraya kadar basıyorum yine durmuyor araba.
Ya kimi bekliyorsun Allah aşkına ya? Ya ben ne basıyorsun kornaya? Allah Allah. Önümde mal gibi bekliyor orada önü boşken. Bak ani frenleme diyor hala. Abi araba durmuyor durmuyor, anlamıyorlar ya. Şu adamı indireyim de kurtulayım bari ya. Player'ım sana katella katella. Sağdan gelen yok. Sen bekleyeceksin. Aday içindeki her zaman yol hakkı sahibidir. Yavaşlamıyor araba. <laughs> Araba durmayacak. Of, durdu. Taksiciler hep böyle şarkı mı söylüyor ya? Bu görevi de tamamladığımıza göre sonraki siparişi beklemiyorum. İptal ediyorum artık yani. Sipariş artık alınmayacak. Neden iptal ettim? Çünkü videoyu burada noktalıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala destek olmak amacıyla abone olabilirsiniz. Yani video hakkında fikirlerinizi de belirtmek için yorum olarak yazabilirsiniz. Tabii bu da çok önemli bir şey. Çünkü ben onları dikkate alıyorum. Ona göre yön veriyoruz falan filan derken oluyor. Hadi eyvallah.
Снощи минах покрай вас, лампата ти светеше, лампичката светеше шушана, а теб те нямаше. Снощи.